Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Denizli Çivril'deyiz. Gene Emirhisar'dayız. Ee, Emirhisar'da e, isim neydi?
Ertan Avcı.
Ertan Avcı'nın e, elma arazisindeyiz. E, Ertan Bey, öncelikle e, arazinize geldik, gördük, yüzümüz güldü. Sizi de memnun etti mi diye bir çekim yapalım dedik. E, elma üretimi yapan çiftçilerimizi bunu görsün diye.
Evet.
E, memnun oldunuz mu Ertan Bey?
Memnunum. Çok memnunum hem de.
Ne gibi farklılıklar yarattı yüzde yüz gübre siyah toprak sizde elma ağacında?
Toprak, toprakta bir e, kabalaşma mı diyelim yani böyle güzel bir yumuşak oldu.
Yumuşacık mı oldu?
Yani güzel, yani sertti.
Sıkı sert miydi burası?
Sertti.
Sert toprağı çözdü.
Heh, yani
Yani şurası mesela atılan yer değil mi?
evet.
Bakın arkadaşlar. Bakın toprağın yapısı nasıl nemli olduğunu görüyorsunuz. Yani sizdeki memnun neden bu galiba.
Evet.
Yengeyle geldiğinizde yenge yumuşacık oldu diyor burası.
Evet. Evet. Evet.
Önceden sıkı sert. Peki gelişimler nasıl oldu? Bu arkamızda Golden. Burada kaç dönümlük arazi?
Dört.
Dört dönüm. Tamamını attınız.
Evet, tamamını attım.
Cins olaraktan ne cins elma?
Bodur elması. Klasik Bodur.
Star Crimson.
Star Clipson.
Star Crimson.
Peki e, Ertan Bey, meyve kalitesinde e, ağaçlarınızda gövde kurdu var. Gövde kurduna yüzde yüz gübre siyah toprak bir ilaç değildir ama yıllar içerisinde toprak yapısını kökten beslediği için de ağacınızı topluyor.
Evet.
E, geçen seneyle bu senenin arasında bir yaprağında, meyve tutumunda farklılık var mı?
Var. Var. Yaprakları da görüyoruz şöyle. Yani çok farklılık var yani.
Yani meyve bu kadar meyve bu kadar yüklüyken böyle yaprak olmaz normalde.
Meyve tutumu güzel. Olmuyordu.
Değil mi?
Olmuyordu. Olmuyordu. Hakikaten de çok e, değişik bir şey oldu.
Değişik.
Güzel yani, ben çok hoşuma gitti. yüzde yüz gübre.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Evet.
Memnunum. İnşallah bundan sonraki sürelerde de devamlı devam edeceğiz yani.
Süper. Kullanmayı düşünüyoruz.
Düşünüyorum, düşünüyorum.
Peki üretim yapan Türkiye genelindeki elma üreticiliği yapana gördüğünüz sonuç doğrultusunda toprak yapısının kabarması, nemli olması, sürmesi, meyve tutumu, filiz atımı, sürgünü gördüğünüz kadarıyla tavsiye eder misiniz?
Bence yüzde yüz gübreyi devamlı kullanmaları gerekir.
Kullanmaları gerekir.
Gerekir.
Tavsiye ederim diyorsun.
Tavsiye ediyorum.
Evet, harika.
Yani.
Evet arkadaşlar, Ertan Bey'in de demiş olduğu, Ertan da doğru değil mi?
Evet, evet.
Ertan Bey'in de demiş olduğu gibi yüzde yüz gübre siyah toprak arazimde, elma ağacımda dört dönümlük bir elma arazisinde toprağın yapısını değiştirdi. Meyve kalitemi çok yüksek seviyeye getirdi. Sürgün çok iyi. Hastalıklara karşı bitki daha dirençli, daha kuvvetli gelmeye başladı.
Evet.
Bunların hepsini canlı canlı gördük. Kendisi de arazi sahibi olaraktan zaten bunu dile getirdi.
Evet. Evet.
Ertan Bey, çok teşekkür ederiz. Meyve üretimi yapan elma, diğer ağaç kültürlerindeki olan çiftçilerimize bu videomuzla aydınlattığınız için çok teşekkür ederiz öncelikle.
Ben de size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda e, Denizli'de Çivril'deyiz, Emirhisar'dayız. yüzde yüz gübre siyah toprak kullanılan dört dönümlük bir arazi. Kalite gayet üst seviyeye gelmiş. Geçen yılla bu yılın arasında yaprak gelişimi, meyve tutumu, toprak yapısının değişmesini Canlı canlı gördük. Siz de Denizli bölgesinde, çevre il ilçelerinde fark etmiyor, tüm Türkiye genelinden ürünlerimizi internet sayfamızdan tedarik edebilirsiniz. Çivril bölgesinde Kurtlar Tarım Ömer Kurt'tan ürünlerinizi tedarik alabilirsiniz. Videolarımızı muhakkak e, izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun. E, elma çekimlerimiz e, devam etmekte. E, bu videomuzu da dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.